Almanya'ya hareket edeceğiz. Berlin'de mevkidaşım Sayın Merkel'le bir çalışma yemeğimiz olacak. Ve bunun ardından yine Sosyal Demokrat Parti'nin lideri Sigmar Gabriel'le bir görüşmemiz olacak. Ayrıca Almanya Dışişleri Bakanı Steinmeier'le yine bir görüşmemiz olacak. Bu görüşmelerin dışında Almanya'daki vatandaşlarımızla yarın akşam şöyle geniş kapsamlı bir büyük salon toplantısı gerçekleştireceğiz. Bu akşam da yine Hollanda'dan gelecek bir grup değişik siyasi partilere mensup milletvekilleriyle bir arada olacağız. Onlarla görüşmelerimiz söz konusu. Tabii Almanya ile köklü bir dostluğumuz var, köklü bir tarihimiz var ve birçok alanda yakın işbirliği içindeyiz. Bildiğiniz gibi üç milyonu aşkın soydaşımız, vatandaşımız Almanya'da yaşıyor. Ve bunların da yaklaşık bir milyona yakını şu anda Alman vatandaşı, böyle bir durumda. Son olarak iki bin on iki Ekim ayında Berlin Büyükelçilik binasını açmak ve Sayın Merkel ile görüşmek üzere Berlin'e gitmiştim. Sayın Merkel de iki bin on üç Şubat ayında ülkemize kapsamlı bir ziyarette bulunmuştu. Geçtiğimiz yıl iki ülke Dışişleri Bakanları eş başkanlığında stratejik diyalog mekanizması ihdas edildi ve iki bin on dört yılı Türk-Alman Bilim Yılı ilan edildi. Ziyaretimi yeni Alman Federal Hükümeti'nin kurulmasından bir buçuk ay sonra gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla bu ziyaretim ülkelerimiz arasındaki ikili ilişkilerin siyasi, ekonomik, askeri, sosyal ve insani boyutları olarak çok yönlü ve kapsamlı ilişkilerin her alanda ileriye götürülmesine yönelik büyük bir önem ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Almanya'da bulunan soydaşlarımız Almanya'nın siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel hayatına çok önemli katkılar sağlıyorlar. Şu anda Almanya Federal Parlamentosu'nda on bir Türk bulunuyor. Bu tabii önemli bir gelişme. Son seçimlerde on bir soydaşımız orada milletvekili oldu. Kabinede ise ilk kez Türkiye kökenli bir devlet bakanı yer alıyor. Bu da Bir farklılığın ifadesi. Bütün bunlar gösteriyor ki Almanya'daki Türk toplumu büyük bir memnuniyetle karşılanıyor ve bu siyasetçiler birçok gencimiz için de örnek teşkil ediyor. Bizler Türk toplumunun Almanya'daki toplumsal hayata etkin bir biçimde katılmasını, başarılı olmalarını arzu ediyoruz. Ve bu arada tabii bir Türkiye-Almanya arasındaki anlaşmayla bir Türk-Alman üniversitesi kurma girişimimiz aynı kararlılığımızı, ciddiyetini koruyor. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki Almanya'daki Türk toplumunun yaşadığı ülkeye entegrasyon noktasında herhangi bir sıkıntısı yoktur. Almanya'da yerleşik Türklerin sahip oldukları firmaların sayısı seksen bine ulaşmıştır. Söz konusu işletmelerin yıllık cirosu kırk milyar avrodur. Çalıştırdıkları personel sayısı dört yüz bine ulaşmıştır. Almanya ziyaretim vesilesiyle Şansölye Merkel ile Türk toplumunun sorunları ve beklentileri hususunda ayrıntılı bir görüş alışverişinde bulunmayı da şu anda tabii düşünüyorum. Berlin'de gerçekleştireceğim görüşmelerde eğitim, bilim ve kültür konularının da önemine değineceğim. Ülkelerimizin bu alandaki işbirliğini daha geliştirmelerine, ortak projeler üretmelerine, Türk ve Alman gençlerinin bilim adamları ile sanatçılar arasındaki etkileşimin artırılmasına önem veriyoruz. Bu alanlarda ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin büyük bir potansiyele sahip olduğuna inanıyorum. Bu bağlamda iki bin on dört Türk-Alman Bilim Yılı'nın başarılı geçmesi için her türlü katkıyı sağlayacağız. Bu çerçevede düzenlenecek etkinliklerden ve ortak projelerden azami şekilde ortak fayda sağlamayı umuyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Almanya Türkiye'nin aynı zamanda en büyük ticaret ortağıdır. Malum Avrupa son yıllarda derin bir kriz yaşadı. Daha yeni bir toparlanma şu anda oluyor. Son yıllardaki bu kriz ortamına rağmen Türkiye ve Almanya arasındaki iktisadi istikrar kaybolmamıştır. Almanya şirketleri ülkemizdeki yabancı yatırımcı sayısı bakımından birinci sırada yer alıyor. Ticaret hacmimiz artıyor. İş adamlarımız arasında gün geçtikçe yeni ticari ortaklıklar kuruluyor. İş adamlarımız sadece Türkiye ve Almanya'da değil, tüm dünyada müşterek iş imkanları değerlendiriyorlar. iki bin on üç Ocak-Kasım döneminde ülkelerimiz arasındaki ticaret hacmi otuz dört milyar dolardı.
Bu kalan ayı da buna dahil edecek olursak demek ki yaklaşık otuz altı milyar avro olarak iki bin on üçü kapayacağımızı tahmin ediyorum. Avrupa ekonomisinin yeniden ivme kazandığı bu günlerde hiç kuşkusuz ülkelerimiz için yeni fırsatlar oluşturulması yönündeki gayretlerimizi sürdürmemiz lazım. Öte yandan Avrupa Birliği üyeliği konusunda güçlü irademiz devam ediyor ve dönem başkanlığında Almanya'nın bildiğiniz gibi üç faslı açmıştık. Bu konudaki destekleri yine devam ediyor. Müzakere sürecinde ülkemizin önüne çıkarılan ve çoğu Avrupa Birliği müktesebatında bulunmayan bir takım siyasi engel ve şartlar var. Temaslarımızda bu engel ve şartların aşılması noktasında adil müzakerelere ve ahde vefa ilkesine atıf yapan Alman muhataplarımızdan destek beklediğimizi bir kez daha vurgulayacağım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Aralık ayında geri kabul anlaşmasını Ankara'da imzaladık. Bu bağlamda yapılacak müzakereler neticesinde vize muafiyeti meselesini de Alman dostlarımızın değerli katkıları ile en kısa zamanda aşmayı arzuluyoruz. Sayın Merkel ile görüşmemizde elbette bölgesel ve uluslararası konularda da görüş alışverişinde bulunacağım. Ülkemizde Almanya tarafından NATO müttefikliğimiz çerçevesinde konuşlandırılan Patriot bataryalarının ve Alman Birliği'nin görev sürelerinin uzatılmasından duyduğumuz memnuniyeti de Almanya'daki temaslarımda dile getireceğim. Almanya'da ayrıca dış politika alanında aktif bir yere sahip bulunan ve ülkenin önde gelen düşünce kuruluşlarından biri olan Alman Dış Politika Cemiyeti'nde bir konferansım olacak. Ziyaretimin başta insani bağlarımız olmak üzere emsalsiz nitelik taşıyan Türkiye-Almanya ilişkilerinin daha da geliştirilmesine katkıda bulunacağına inanıyorum ve bu vesileyle katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım.
Aslı Kandemir, Reuters. Benim ilk sorum ekonomiyle ilgili olacak. İran ziyaretinizin dönüşünde ekonomide A, B, C paketleriniz olabileceğini ve bu kapsamda alışılmadık bazı önlemler de alabileceğinizi söylemiştiniz. Bu da sermaye çıkışına kontrollerden kur rejiminin değiştirilebileceğine kadar çeşitli yorumlara neden oldu. Bunu biraz netleştirebilir misiniz ve ne zaman bu alışılmadık önlemlerden kastınızı ve ne zaman göreceğiz bu e, önlemleri? Bir diğer sorum da İçişleri Bakanlığı'nın paralel devlet örgütlenmesine dair bir soruşturma başlattığına yönelik haberler var. Bunu teyit edebiliyor musunuz? Bu soruşturma özellikle hangi kurumlarda ve hangi iddia üzerine başlatıldı?
Öte yandan bu soruşturmanın on yedi Aralık'ta başlayan yolsuzluk iddiaları soruşturmasını gölgeleyebileceğine dair bir risk de oluşturabileceği söyleniyor. <clears throat> Bu konuda sizin görüşünüzü almak istiyorum. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, Türkiye-İran arasındaki süreçte biliyorsunuz önlemler diye bir şey söz konusu değil. Sadece İran'a yönelik yaptırımlar söz konusu. Ve bu yaptırımlar içerisinde tabii Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi mensubu ülkelerin bazılarının bunları rahatlıkla aştığını görüyoruz. Ama bazı ülkeler için ise ne yazık ki bu tür yaptırımlar çok farklı değişik yollarla engellenebiliyor. Bizim iki bin on iki dış ticaret hacmine baktığınız zaman İran'la aramızdaki dış ticaret hacmimiz yirmi bir buçuk milyar dolara ulaşmıştı. Fakat iki bin on üçte yüzde otuz beş gerileme ile bu yaptırımlar sebebiyle çok ciddi bir düşüş ve yüzde on üç şey on üç buçuk milyar dolar gibi bir seviyeye geriledi. Tabii bizim Türk-İran olarak siyasi irademiz iki bin on beş sonu itibariyle bu rakamı otuz milyar dolara çıkarmaktı. Bu ziyaretimde bu iradeyi gerek Sayın Ruhani'de yaptığımız görüşmede, gerek Sayın Başbakan'la yaptığımız görüşmede çok açık net gördük. Yaptığımız dört anlaşmalarda da bunu teyit eden yaklaşımlar zaten söz konusu. Tabii burada bizim gerek şu anda Türkiye-İran arasındaki petrol e, ithali, gerekse doğalgaz noktasındaki e, ithalimiz ve bunun yanında da tabii doğalgaz ve petroldeki yeni fiyat ayarlamaları hususunda Enerji Bakanlarımız görüşmelerini, çalışmalarını yapacaklar. Buralarda eğer bir anlaşmaya varabilirsek, anlaşmaya varmamız halinde inanıyoruz ki bu ticaret hacmi bizim süratle daha da artabilecektir. Tabii bunun yanında çok farklı bizim onlara verebileceğimiz ürünler var. Bu ürünlerle ilgili e, vergiler noktasında arkadaşlarımız karşılıklı olarak, özellikle ekonomi bakanlarımız onlar çalışmalarını yaptılar. Ve vergilerde karşılıklı bazı indirimlere gitmek suretiyle, yani kazan kazan esasına dayalı olarak o zaman bizim İhracatımızda, ithalatımızda tabii ki bu kalemlerin sayısı daha da artacaktır. Ee, inanıyorum ki şu anda e, arkadaşlarımızın gerek Karma Ekonomik Komisyon başkanlarımız, gerekse tercihli ticaret anlaşmasını imzaladığımız için tabii burada ciddi bir sıçrama başlayacak. Serbest ticaret bölgeleriyle ilgili ayrıca bir adım atma kararını verdik ve bunlar aramızdaki ilişkileri inanıyorum ki çok çok olumlu istikamette etkileyecektir.
Efendim pardon, yanlış anladıysam bu alışılmadık önlemler Türkiye ekonomisine ilişkin algılandı. Siz İran'la olan ticaret
Hayır, bunlar yanlış anlaşıldı. Benden böyle bir ifade sadır olmadı. Ee, paralel yapılanmaya yönelik soruşturma denilince burada da tabii ki sadece İçişleri Bakanlığımızın değil, tüm istihbari çalışmalarımızın bundan sonraki hassasiyeti, e, mevcut eksikliklerin giderilmesi suretiyle bu yöne çok daha farklı bir şekilde eğilmek. Çünkü devletin içerisindeki böyle bir yapılanma e, bizim bir beka meselemiz haline gelmiştir. Dolayısıyla buna da bizim fırsat vermemiz mümkün değildir. Gereği neyse bunlar da yapılacaktır.
Umut Tütüncü, Habertürk Gazetesi. Efendim on yedi Aralık operasyonu sonrasında e, sizin sık sık bir söyleminiz var. E, siyasi e, siyasi iradeye müdahale şeklinde e, bu yol operasyonun bu nedenle yapıldığı şeklinde siyasetin yeniden dizayn edilmesini ile ilgili olarak bugün de Zaman Gazetesi'nde bir e, haber yayınlandı, bir anket yayınlandı. E, bu kapsamda sormak istiyorum. Yerel seçimlerde AK Parti'nin oyu yüzde otuz altı nokta dört. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa şahsınızın oyu yüzde on yedi buçuk, e, Sayın Abdullah Gül'ün oyu ise yüzde kırk yedi olarak gösterildi. Bu anketleri e, ve sürekli olarak Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün göreve davet edilmesini, bir inisiyatif alması gerektiği şeklindeki söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bunu değerlendirmeme aslında pek gerek yok da sen nasıl inanıyor musun buna? Senin mensubu olduğun gazete dün başka bir anket yayınlamıştı. Şimdi bugün bunlar başka bir anket yayınlıyor. Hangisine inanalım? Seninkine mi inanalım, buna mı inanalım? Veya bizim yaptırdığımız anketler var. Bunlara mı inanalım? Bunların dışında yapılmış anketler var. Bunların dışındaki anketi de ben size şimdi okuyayım. Bakalım buna ne diyeceksiniz ve aradaki farkın ne kadar büyük olduğunu görün. Konda herhalde benim şirketim değil. Hepiniz biliyorsunuz. Bakın Konda'nın buyurun Ocak ayı şeyini söylüyorum size, anketini söylüyorum. AK Parti kırk yedi virgül yedi, C H P yirmi sekiz buçuk, M H P on dört virgül dört, B D P beş virgül dokuz.
Anketleri ben yapmadım.
Ben zaten sen yaptın demiyorum. Ama sen bana şimdi bir anket okudun. Ben de diyorum ki senin kendi mensubu olduğun gazete de dün bir anket yayınladı. Onunla da hiç yakından uzaktan alakası yok. İşte bu anketin adı paralel yapı firmasının anketidir. Tamam. Bunlar duymaz, uydururlar. Dert başka. Şimdi bunlar kendilerine göre bu ülkede bir irade oluşturabileceklerini zannediyorlar. Bunu oluşturamayacaklar. Bunun en gür sadası meydanlardır. Dünyanın değişik bir ucundan durup da Türkiye yönetilmez. Çıkarsın, gelirsin, ha, ülkede ne yapacaksan bunu burada yaparsın. Şu anda bu hafta, bugün Almanya seyahatim var ve Cuma günü Soçi'de biliyorsunuz kış olimpiyatları var. Oraya gideceğiz ve ondan sonra tamamen arazideyiz. Meydanlar otuz Mart'ın dilini konuşacaklar. Öyle o tür palavradan anketleri filan bu millet yutmuyor. Her ay dört tane anketi var bizim partimizin. Ve bu dört tane ankette biz hemen karşılıklı olarak bunları çaprazlama yaparız ve adımlarımızı da buna göre atarız. Ve buralara biz bugüne kadar hep böyle geldik. Nerede eksiğimiz var? Ne yapmamız gerekir? Neyi düzen, düzeltmemiz gerekir? Bunların hepsi. Biz hayali projelerle de konuşmuyoruz. Yaptıklarımızla konuşuyoruz. Eser ortadadır. Bütün bu eser Türkiye'dir. Ve bugüne kadar yaptıklarımızla da milletimiz bize istikamet vermiş. Biz o istikamette yürüdük. Ve milletimiz de bunun için bize dikkat edin, iki bin iki Kasım'ından bugüne hep sahip çıktı ve trendimizi de daima hep yüksek tuttu.
Efendim C N N Türk Zeynep Kara Mustafa. Bugün bir yandan da gözler Kayseri'de, önemli bir dava var. Ali İsmail Korkmaz davası. Ee, ilk duruşma. Ee, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürece ilişkin yorumlarınızı alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Yargı süreci, yargı süreciyle ilgili söyleyecek herhangi bir sözüm yok.
Efendim Lokman Dağ, Fox Haber. Ee, geçen hafta bugün gazetede yer alan bir habere göre geçen hafta Sayın Erdoğan Bayraktar'la genel merkezde görüştüğünüz ve istifasına dönerek e, onu ikna ettiğiniz ve yerel seçimlerde de Trabzon'da görev alacağına dair bilgiler var. Efendim böyle bir gerçek e, görüşme gerçekleşti mi? İçeriğini öğrenebilir miyiz? Teşekkürler.
Görüşme yaptım. Ama benim ikna etme diye bir gayretim söz konusu değil. Çünkü Erdoğan Bey ikna edilecek bir kardeşimiz, bir arkadaşımız değil ki. Yani benimle yirmi yirmi beş yıllık geçmişi olan bir arkadaşımız. Ve bu yirmi yirmi beş yıllık geçmişte nereden nereye birlikte nasıl yürüdüğümüz belli. Yani oradaki kullanmış olduğu öyle yanlış bir ifadeyi düzeltmek onun görevidir. Onun için de ikna gayreti içerisine girmem gerekmez. Onun buradan nadim olması lazım, pişman olması lazım. Olay bu.
Efendim dün Dolmabahçe'de demokratikleşme paketi konusunda bir toplantınız vardı. Paketin içeriğine ilişkin bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Değerli arkadaşlar, dün demokratikleşme paketiyle ilgili yaptığımız çalışmayı derinlemesine ele aldık. Bildiğiniz gibi bizim daha önce yaptığımız çalışma idari boyutuyla zaten çözüldü, halledildi. Bu adımları attık. Ama yasal sürece yönelik bunu da parlamentoya gönderdik. Fakat bunun yanında bizim aslında üç paketimiz daha var. Bunlardan bir tanesi Adalet Bakanlığı ile alakalı, bir diğeri İçişleri Bakanlığı ile alakalı, bir diğeri de şeffaflaşmayla alakalı. Biz bu süreçte büyük ihtimalle Adalet ve İçişleri ile ilgili olanları yetiştirmenin gayreti içerisinde bulunacağız. Biliyorsunuz özel yetkili mahkemeleri süratle kaldırmanın gayreti içerisindeyiz ve onu bu arada kaldırmak için yoğun bir çalışmayı gerçekleştireceğiz. İki, T M K ile alakalı olarak orada bir yeni düzenlemeye gidiyoruz. Bunları ceza kanunu kapsamı içerisine alacağız. Onun çalışmaları var. Ama burada öyle zannediyorum ki en hayati olan, en önemli olan şu olacaktır. Tutukluluk süresi daha önce biliyorsunuz on yıldan yedi buçuk yıla indirilmişti. Biz dün yaptığımız bu çalışmayla bunu beş yıla indirme kararı verdik. Ve şimdi bunu beş yıla indiriyoruz ve meclisten de bunun çıkmasıyla öyle zannediyorum ki herhalde yüzlerce binlerce insan bundan istifade edecek. Tabii bu arada önemli olan bir adım da şu, adli kolluk meselesi. Adli kollukta artık herhangi bir savcı istediği gibi, ki yaptıkları zaten kanunsuzdu. Yani ben sen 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 emniyetten bazı polisleri toplayıp bunları hemen adli kolluk gibi görevlendirip hadi git şurayı bas, şunları topla gel. Böyle bir şey olamaz. Hiçbir üstün aslından haberi yok. Ne emniyet müdürünün haberi var, ne valinin haberi var. Kalkıp bu tür adımların atılması şimdi ortadan kalkıyor. Bunun için bir geçiş süreci var. Bu geçiş sürecinde bir defa valinin bu iş emir komutasında olacak veya emniyet müdürünün emir komutasında olacak. Yani yazılı olarak oraya gönderilecek ve oradan bu iş yönetilecek. Valinin, emniyet müdürünün haberi olmadan asla adli kolluk görevi verilemez. Böyle bir şey yapılamaz. Kaldı ki dünyanın birçok yerinde zaten adli kolluk müessesesi de yok. Böyle bir şey yok. Oluşturulur. Şimdi biz Avrupa Birliği'nin de böyle bir talebi sebebiyle şöyle bir çalışmayı da düşündük. Dedik ki biz adli kolluk gerekirse kurumu oluştururuz. Yani bir adli kolluk kurumu kurarız. Bu ya İçişleri Bakanlığı'na bağlı olur veya tamamıyla Adalet Bakanlığı'na bağlı olur ve bunun bir başı olur. Bunun sadece görevi adli kolluktur. Başka herhangi bir şeyle de ilgili olmaz. seksen bir vilayetin bu tür bir adli kolluğu olabilir. Bunun üzerinde arkadaşlarımızla bir çalışma yaptık. Bu çalışma olgunlaştırılacak. Eğer buna karar verirsek bununla ilgili bir personel alımı yapacağız ve bu geçiş sürecinin arkasından da ona bir yürürlük tarihi vereceğiz ve daha sonra da onu inşallah devreye sokmuş olacağız. Teşekkür ediyorum.
N T V Gökten Bedük. Ee, efendim, Başbakan Teftiş Kurulu'nun raporu ile ilgili ayrıntılar medyada yer aldı. Ofisinize koyulan böcekle ilgili olarak. Ve şöyle söyleniyor, Başbakanlık koruma ekibinden alt düzeyde bir yöneticinin yerleştirildiğine inanılıyor diye bir ibare var. Bu konuyla ilgili gelişmeler e, nedir? Kimdir bu kişi?
Şimdi sevgili kardeşim, vallahi sen ayrıntıları öğrenmişsin.
Ben bu ayrıntıları bilmiyorum. Yani bu ayrıntılardan beni de bir bilgilendirirsen bundan çok daha mutlu olurum. Şimdi Başbakanlık Teftiş Kurulu gizlilik, çok gizlilik kaydıyla Ankara Başsavcılığına bunu gönderiyor. Ve şimdi bu sizin haberiniz oluyor. İşte paralel devlet bu, paralel yapılanma bu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ülkede hala paralel devlet yok diyenler başını şöyle bir iki elinin arasına alsın da düşünsün. Buna paralel devlet mi dersin? Paralel yapı mı dersin? İşte bu. Yani çok gizlilik kaydıyla Başbakanlık Teftiş Kurulu, düşünün, Ankara Başsavcılığına aylardır hazırladığı dosyadan en ufak bir şey sızmıyor, çıkmıyor ve bu şimdi ortaya çıkıyor. Nasıl bir şey bu? Bakın benim haberim yok. Ama bak sizin haberiniz var. Ama açıklamıyorsun. Hadi açıkla.
Efendim, Hürriyet Gazetesi'ni gördüm.
He?
Hürriyet Gazetesi'ni okumuştum.
Ya açıkla.
Ben de Hürriyet'e pas atayım.
Evet, buyurun.
Efendim Derviş Genç, ben Zaman Gazetesi muhabiriyim. Ee, yine e, on sekiz, on yedi Aralık'ta e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından e, başlatılan operasyonla ilgili bir sorum olacak. E, operasyondan ön, sekiz ay önce size bir rapor sunulduğu medyaya yansıdı MİT tarafından. E, şu an tutuklu bulunan Rez, iş adamı Reza Zarrab'ın e, söz konusu bakanlarla, ismi geçen bakanlarla, operasyondaki bakanlarla ilişkide olduğu, MİT'in de bu yönde sizi uyardığı, bu ilişkiler ortaya çıkarsa hükümet aleyhine kullanılabilir dediği yönünde bir rapor yansıdı. Bu rapor, böyle bir rapor sunuldu mu size? Onu öğrenmek istiyoruz.
Arkadaşlar bakın, MİT bir defa uyarı yapmaz. Tespit yapar. Ve bir diğeri de burayla ilgili olarak da bakın, MİT'in bu tür raporlarına nüfuz edebilecek kadar paralel yapının temsilcisi durumuna düşüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum?
Tarafta yayınlandı efendim.
Bak şimdi müşterek çalışıyorsunuz da onun için. Bu kadar açık net her şey ortada. Bak MİT'in raporunu bilecek kadar, ona nüfuz edecek kadar paralel yapı. Müşterek çalışıyorsunuz. Söylemediğinizi söylettiriyorsunuz. Ve başkalarına da bunu yaptırıyorsunuz. Tabii sen değil, patronlarınız. Ve bu şekilde de bu işlere nüfuz etme yoluna gidiyorsunuz. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu tür belgelerine nasıl nüfuz ediyorlar acaba? Nasıl bunlar acaba ele geçiriliyor? Milli İstihbarat Teşkilatı sürekli gizlilik kaydıyla çalışır. Ve bu gizlilik kaydıyla çalıştıkları halde bu nasıl sizlerin veya oraların eline geçiyor?
Burası çok tehlikeli bir gidiş. Bakın bu ülkeyi sevmek değildir. Bu vatana hizmet değildir. Ve bu şahsın kendiyle ilgili bizim hukukumuzda ve mecellede bir kaide vardır. Beraat-i zimmet asıldır kaidesi. Bir insan için suç sabit olmadıkça o insanı suçlu olarak telakki edemezsiniz. Eğer suç sabit olursa o zaman ona suçlu diyebilirsiniz. Ve bunun bizim dinimizde de zerre kadar yeri yoktur. Bizim inancımızda yeri yoktur. Yani bir defa bunları iyi değerlendirmek lazım. Kaldı ki ismi geçen zatla ilgili bana bugüne kadar herhangi bir suç duyurusu da gelmemiştir. Bunu da çok açık net olarak burada söylüyorum. Dolayısıyla patronların da duymuştur zaten. Evet, herhalde başka soru yoktur. Biz de geç kalmayalım. Teşekkür ediyorum.